Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın dünkü kimileri için sürpriz olan ama bu kanalın takipçileri için pek de sürpriz olmayan faiz indirimi sonrasında haftanın son iş gününe artçı şoklar, dünkü indirimin artçı şokları damgasını vurdu. Dolar bugün sekiz seksen yedi T L'ye kadar yükseldi. Borsada sert kayıplar var. Bu arada Türk lirası Arjantin para birimi peso'yu da geçip yılbaşından bu yana dolar karşısında en fazla değer yitiren para birimi oldu. Para birimi ünvanını kazandı. Şimdi tabii buna ünvan denebilirse. Şimdi önümüzdeki dönemde dolar nereye gidebilir? Merkez Bankası indirimleri sürdürür mü? Sürdürürse ne olur? Borsada, para piyasalarında bu sorulara iki uluslararası yatırım bankasının Merrill Lynch'in ve J P Morgan'ın Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine dair raporları ışığında yanıt arayacağız. Daha sonra yurt içine döneceğiz. beş zincir market tartışmasına bakacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Amerika'da biliyorsunuz hala enflasyonla ilgili olarak beş zincir marketi suçladı. Ama işin ilginç yanı bu sefer iş dünyası cevapsız bırakmadı. Cevap verdiler. Hatta Murat Ülker'in cevabı biraz sertçe bir cevaptı. Ama bunlara geçmeden önce kendimden biraz daha haber. Dün biliyorsunuz tam da Merkez Bankası'nın kararı öncesinde yağmurlu İstanbul havasında düşüp bileğimden elimi kırmıştım. yirmi dört saat geçti. Bugün ilk kontrolü yaptık. Fena değil. Doktor bir problem görmedi. Ama bir hafta on gün çok fazla sağ elimi kıpırdatmamam gerekiyor. Sonra da bir ay, bir buçuk ay alçıda kalmaya devam edecek. Sonunda sağlığıma inşallah kavuşacağım. Geçmiş olsun mesajlarınız için yürekten teşekkürler. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. İnsan böyle zamanlarda bu evrende ne kadar zayıf, korunmasız bir varlık olduğu gerçeğinin farkına varıyor. Şimdi piyasalara geri dönelim ama önce bir haber daha vereyim kendinden. Aslında bu sizi de ilgilendiriyor. Pazartesi günü ekonomi yönetiminden önemli bir isimle, bir yetkiliyle bir görüşme yapacağım. Eğer bu görüşmedeki konuşmalarımız off the record olmazsa, yani yazma izni alabilirsem önümüzdeki hafta sizinle paylaşacağım. Biraz böyle teaser gibi oldu. Heyecan ögesi ekledim. Kim olduğunu henüz izin almadığım için söylemek istemiyorum. Önümüzdeki pazartesiyi, salıyı bekleyelim. Evet, bugüne geri dönelim. Cuma günü sabah Merrill Lynch ve J P Morgan, iki uluslararası yatırım bankası, Türkiye'de de aktifler. Merrill Lynch özellikle borsada aktif. J P Morgan hazinenin borçlanmasında aracılık yapıyor zaman zaman. İki rapor yayınladılar. İkisi de Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin sürmesini bekliyor. Dün yüz baz puan indirmişti. yüzde on dokuzdan yüzde on sekize çekmişti biliyorsunuz. J P Morgan ve Merrill Lynch'e göre indirimler sürecek. Merrill Lynch yüz elli baz puanlık indirim daha bekliyor. J P Morgan yüz baz puanlık indirim bekliyor. Bu yıl, bu yıl tamamlanmadan geri kalan aylarda ve Merrill Lynch istikrarsız oynak bir dönem T L varlıkları için beklediğini söylemiş. Faiz indirimleri sürerse bunun dolar üzerinde yukarı yönlü bir baskı yaratacağını, borsa üzerinde de aşağı yönlü bir baskı yaratacağını söylemek herhalde kehanet olmaz. Bir başka uluslararası yatırımcının Türk lirası ile ilgili raporu Timothy Ash, onu da yakından tanıyoruz aslında. Piyasayı yakından izleyenler biliyor onun ismini. Blue Bay Asset Management'ta yönetici. Bugün arka arkaya Merkez Bankası ve T L ile ilgili ilginç tweetler attı sabah saatlerinde.
Onları paylaşmak istiyorum. Lira rekor düşük seviyelerde bu sabah sekiz seksen iki T L dedi bir tweetinin ilk cümlesinde. Sonra şöyle devam etti. Merak ediyorum ne zaman dokuz on T L'yi geçecek? Bu konuda bir fikri olan var mı? Timothy Ash'in niyeti bozuk gördüğünüz gibi. Koyduğu hedefler veya sorduğu sorular gerçekten ürkütücü seviyeler T L dolar için. Timothy Ash'in tweetleri bundan ibaret değil. İlginç tweetleri var. Bir başkasında şöyle diyor. Öyle hissediyorum ki Erdoğan erken seçim modunda. Yani bu faiz indirimini bir erken seçimin habercisi olarak değerlendirmiş Timothy Ash. Şöyle devam etmiş. Faiz indirimleri sınırlı döviz rezervlerinin kullanımı ile T L o güne kadar kontrol altında tutulmaya çalışılacak. O gün dediği erken seçim günü. Rezervler, bu ilginç bir nokta gerçekten. Şöyle devam ediyor Timothy Ash. Yeteri kadar rezervleri var mı? Merkez Bankası'nın yeteri kadar rezervi var mı? Brüt rezervler bir sene için yeterli ama net rezervler felaket şekilde eridi. Bu brüt rezerv meselesi enteresan. Cumhurbaşkanı Erdoğan da biliyorsunuz son konuşmalarında sık sık brüt rezervlerin arttığına dikkat çekiyor. Gerçekten de Merkez Bankası'nın brüt rezervleri yüz yirmi milyar doları geçti son veri. Ama brüt rezerv sadece fotoğrafın bir veçesi. Bir de işin net rezerv ve swap hariç net rezerv tarafı var. Swap başka bankalardan, ülke merkez bankalarından borç aldığı tutarlar. Bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. Onları çıkardığımızda işte Katar'dan, Güney Kore Merkez Bankası'ndan, Çin Merkez Bankası'ndan ve bizim Türkiye'deki bankalardan swap'la aldığı dolarları, euroları çıkardığımızda Merkez Bankası'nın net rezervlerinin hala eksi kırk milyar dolar civarında olduğunu görüyoruz. Yani bu aslında çok da o kadar T L'yi tutmak için yeterli değil ama brüt rezervler yüz yirmi milyar dolar ki başkalarına ait varlıklar var içinde. Eğer istenirse gerçekten de Timothy Ash'in dikkat çektiği gibi kullanılabilir. Yurt içine dönmeden kripto paralara bir bakalım. Bugün Bitcoin'de ve diğer coinlerde sert düşüşler yaşandı. Bu videoyu çektiğim dakikalarda Bitcoin yüzde sekiz aşağıda. Neden düştü kripto paralar? Sebep Çin'de. Çin Merkez Bankası bugün bir açıklama yaptı ve kripto para ticaretinin, aracılığının, bu arada yeni kripto paralar piyasaya sürmenin, türev ürünlerinin ticaretini yapmanın kati bir şekilde yasak olduğunu açıkladı. Daha doğrusu hatırlattı. Bu açıklamayı daha önce de yapmıştı aslında Çin yetkilileri. Bugün bir kez daha hatırlattı Çin Merkez Bankası. Ve bunun etkisiyle Bitcoin yüzde sekiz çakıldı. Çin çok büyük bir ülke. Yılbaşında biliyorsunuz Bitcoin madencilerine savaş açmıştı. Madencileri neredeyse Çin'den kovdu. Şimdi de sıra anladığım kadarıyla Bitcoin'e yatırım yapan sıradan vatandaşlara gelmiş durumda. Bu Bitcoin üzerinde bir ağırlık, aşağı yönlü bir etki oluşturuyor. beş market tartışması, bu da yurt içinden bugün mutlaka bilinmesi gereken ekonomiyle ilgili aslında herkesi ilgilendiren bir tartışma. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Amerika'da yaptığı açıklamada enflasyonla ilgili olarak beş zincir marketi suçladı. Aynen kendi ifadelerini okuyacağım.
Bu beş tane zincir marketin topladığı ürünle piyasalar alt üst oluyor. Bunlar eğer bu noktada daha adil davranırlarsa hem vatandaş uygun fiyatla ürün alabilecektir. Her vatandaş herhalde, benim okuduğum kaynakta yanlış ifade. Yani Erdoğan'a göre enflasyonun, yüksek fiyat artışlarının sebebi bu beş büyük zincir marketin topladığı ürünler. Çok fazla ürün çekiyorlar diyor piyasadan. Yani iyi güzel de o ürünler sonuçta aslında yine vatandaşlara gitmiyor mu diye sorası geliyor insanın. Ama bu tartışmayla ilgili enteresan nokta İş dünyasının yanıt vermesiydi. Murat Ülker bugün konuştu ve üstelik Murat Ülker'in cevabı sert denebilecek bir cevaptı. Bugün okuyorum şimdi size, yine onun ifadelerini okuyacağım. Milletin aklıyla alay etmeye lüzum yok. Biraz daha detaya bakalım. Şöyle diyor: marketlere yükleniyorlar. Marketçi alıp satıyor. Parasını üreticiye ödüyor. Yani milletin aklıyla alay etmeye lüzum yok. Herkes akıllı, herkes bakkala gittiği zaman kim kaç para biliyor. Ve herhangi bir fahiş fiyat varsa asla satılmıyor. Öyle bir şey yok. Millet aptal mı? Biz yüzde bir kazanıyoruz. Bunu indirsek ne olur? Peki Murat Ülker'e göre fiyat artışlarının gerçek sebebi ne? Plansızlık. Murat Ülker'e göre plansız üretim. Patates örneğini vermiş. Yine ondan devam edelim. Mesela ne oldu patatese diyor Ülker. Patates hiç satılmadı. Niye? Patatesin çoğu bu hamburgercilerde, büfecilerde satılırdı. Bu satılmayınca dağ taş patates oldu. Şimdi tekrar açılıverince de pandemi sonraki açılmayı kastediyor. Patatesler bozuldu tabii. Patates yok oldu şimdi de. E tabii var yok yaparsan bunun fiyatı da aşağı yukarı oluyor. Yani Murat Ülker de zincir marketlerin bir suçu olmadığını, asıl meselenin üretimle ilgili plansızlık olduğuna dikkat çekmiş. Murat Ülker'in şokun, şok marketlerin sahibi olduğunu hatırlatalım. Bugün sadece Murat Ülker değil, TÜSİAD Başkanı Simon Kaslowski de yanıt verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Onunki biraz daha diplomatik bir ifade. Şöyle diyor: fiyat istikrarını sağlamanın yolu fiyatlara müdahale ile değil, öngörülebilir politika ile olmalı. Öngörülebilir politika diyerek sanıyorum TÜSİAD Başkanı Kaslowski Merkez Bankası'nın dünkü faiz indirimine hiç de öngörülmeyen, kimsenin tahmin edemediği, yatırım kuruluşlarının ezici çoğunluğunun sabit tutacak dediği faizin arttırılmasına dokunduruyor Simon Kaslowski. Genellikle Erdoğan geçmişte bu tip eleştiriler iş dünyasına yönelik olarak dile getirdiğinde pek bir cevap gelmezdi. Gelen cevaplar da çok kibar, çok yumuşak bir ifade içerirdi. Ama bu sefer milletin aklıyla alay etmeye lüzum yok ifadesi Murat Ülker'in Simon Kaslowski'nin satır arasını dokundurması gerçekten ilginç, enteresan, Türkiye'de bir şeylerin değiştirdiğinin sanki göstergesi. Bitirmeden bu beş market tartışmasıyla ilgili olarak sabah borsadaki perakende hisselerinin düşüşle hem de Migros'un çok sert bir düşüşle yüzde üç civarında bir düşüş vardı sabah saatlerinde açıldığını hatırlatmak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu tip açıklamalarının böyle sonuçları da oluyor. Bundan elbette küçük yatırımcılar da borsadaki o şirketlerin hisselerine yatırım yapan zararlı çıkıyorlar.
Evet, bu haftayı Merkez Bankası'nın faiz indirim tartışmalarıyla kapattık. Önümüzdeki hafta artçı şokları devam edecektir. Merrill Lynch zaten ne demiş? İstikrarsızlık geri döndü. Oynak bir döneme girdik. Bakalım neler olacak ve bakalım ben önümüzdeki pazartesi günü sizinle paylaşabileceğim bazı bilgiler öğrenebilecek miyim? İyi hafta sonları.